Sevgilini bir kilometre taşı yarışması yapılan, kazanana da sevgilisinin kilosu kadar bira hediye edilen ülke hangisidir? Güveniyor musun be bana?
Güveniyorum.
Hadi Avusturya. Finlandiya. <laughs> Pardon. Neyse.
Ben yine de güveniyorum.
Damadın evlenmek istediği kadının babasına balina dişi hediye ettiği ülke hangisidir? Kesinlikle Fiji Cumhuriyeti canım. Nijerya'da balina dişi mi var? Var mı? Bence Fiji Cumhuriyeti. Bir ada yani.
Fiji diyorsak Fiji.
Fiji, Fiji. Ya coğrafyamıza da güvenelim ya.
Fiji. Düğünde olası bir boşanmanın intikamını alma amaçlı gelinle damadın onları tanıştıran kişinin kuklasını yaktığı ülke hangisidir? A. Moldova, B. Ukrayna.
Roman işi bir şey bu kukla.
<laughs> A o zaman.
Bence de Moldova. Hadi
Allah Allah, Ukrayna.
Bu kadar mıydı? Aa, filmimiz iki Şubat'ta sinemalarda. Aşk Mevsimi.
Hepinizi bekliyorum.
<laughs>
<laughs>